Dünyada 8 milyar insan var ama bir yılda 100 milyara yakın ürün üretiliyormuş. Yani öyle sıklaştırmışlar ki bu özel günleri, bu ürünleri devamlı satmaları lazım. Bu özel günler olmazsa sen almazsın ki. Sen şimdi sevgililer günü olmazsa almayacaksın. Yılbaşı olmazsa almayacaksın. Ama adamın elinde ürün var. O stokları nasıl eritecek? Kasım'da çılgın Kasım indirimi diyorlar. Tamam mı? Çılgınca alıyorsun. Sonra ne oluyor? Çılgın Ocak indirimi var. Yılbaşı. Alıyorsun. Ama yine mal kaldı adına. Sonra bir de sevgililer gününe yapıştırıyor böyle. Oh! Sevgililer günü de bittikten sonra işte anneler günü, babalar günü, danalar günü, işte çocuğun diş günü, çocuğun ikinci dişi günü, kız çocuk günü, erkek çocuk günü. Bir o günler uyduruyor adamlar. Ve o parayı sana harcatıyor. Bunlara da bu devirde karşı olmak kolay değil. Çünkü mahalle baskısı var yine aynı şekilde.
Yine hedef oluyorsunuz bu sefer.
Hedef olursun yani. Ama dozunda yapacaksın. Yani akıllı yapacaksın. Kız arkadaşın varsa işte saçma bir şey mi istiyor? Canım kız arkadaşım ya da canım hanımım, sana şu telefonu alacağıma gel onun yerine sana bir tane altın alayım ya. Beşi bir yerde alayım. En azından bir değeri var ya ortada. Alsın taksın böyle ne güzel işte. Saçmalıktan kaçırma şansımız yok ama saçma şeyleri biraz daha mantıklıya çevirebilirsin.